Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yapacağız. Günlük vlog yapacağız. Günlük vlog çok değişik olacak. Şimdi başlayalım. Benim yani böyle günüm nasıl geçiyor? Bir günüm nasıl geçiyor? Onu anlatacağım. Saçım nasıl lan? Dur. Güzel saç modeli yapak. Şöyle yukarıdan. Dur şöyle yukarıdan. Uy! <laughs> Çok güzel oldu. Tamam böyle. Oğlum aşırı güzel oldu lan. Neyse şimdi başlayacağız. Şimdi hemen başlayalım uzatmadan. Ve benim bir çektiğim video var ES. Onu şimdi editleyip atacağım sizlerle beraber. ES videosunu editleyip bir de ES videosunu atmadım. Burada atacağım şimdi. Kamera. Lan? What the fuck? Ne oldu lan? Ya sana başlayacağım şimdi yeni projene de what the fuck. Çektiğim videolar. Şu. ES videosu şimdi bunu editleyip atacağım. Ondan sonra
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle
tamam şimdi editle. Sizlerle birlikte editliyorum bu arada. Dur oğlum mobizen çok küçük ya. Biraz daha büyüt. Tamam yeter. Bak şimdi dur. Sese girsene bir. Seslere gir bir. What? Ne? Şu. Dur. Biraz ileriye git abi. Burada bir yerde dur. Burada bir yerde bağırmıştım korkudan. Şimdi onu bağırmaktan boğazım ses tonlarım kırılacaktı yazacağım oraya.
Oğlum kaşınıyorlar her yerim.
Dur. Nere o kısım? Kısmı söyle. Şuralar. Heh bura bura. Buralarda. Heh bu burada.
Ara geldi. Şu cezalar.
Dur. Heh burada.
Ey ananı.
Heh buraya bağırmaktan ses tonlarım kırılacaktı yazayım. Oğlum ilk defa şey yapıyorum lan. Videoda edit. Ya oğlum biraz küçük lan. Çok küçült. Lan. Biraz daha küçült ya.
Bağırmaktan boğaz. Lan yanlış yazıyorum. Bağırmaktan ses tonlarım kırılacaktı. Oğlum sığmıyor ya. Küçült. Tamam. Şimdi bunu buraya yazdık. Tamam abi, şimdi başka koyacağım bir şey yok lan. Yükleyek. Yükleyek. Hani başka bir şey olsa yüklerim mi? Yükle abi. Dışarı. Evet, şu an yükleniyor bu video. Neyse arkadaşlar işte. Benim günüm video çekip editleyip öyle geçiyor günüm ama tabii ki hep öyle geçmiyor yani. Saçmalıyorum baya. Neyse. Arada işte video izliyorum. Öyle geçiyor. Bir de arada şeye bakıyorum kanalıma. Mesela telefonun üstünde kıl ne arıyor anasını. Arada kanalıma bakıyorum mesela kaç aboneyim diye. Şu an mesela 174 aboneyim. Arada bakıyorum işte kaç aboneyim falan filan. Burada da Speaker Titan vs Skibidi Tuvaletler diye bir video atmıştım. Video diyorum, shorts. Böyle bir video attım ve bu video 35 izlendi. Çok teşekkür ederim hepinize. Şu an var ya herkes geçiyor. Bak o mu dance dersin? Yürü git lan. O mu dance dersin? Git şuradan, git şuradan. Oğlum malımla ben. Harbi. Neyse. İşte arada kanalıma bakıyorum. Arada video izliyorum. Yani öyle geçiyor. Bir de arada işte şurada oyun oynayarak geçiyor aram. Bir de abi. Bir de arada. Dur, nerede o? İşte video hazırlığı yapıyorum bir de. Video çekeceğim zaman yani mesela. Neyse anladınız.
Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadar yani. Benim günüm, çoğunluk yaptığım günüm böyle geçiyor yani, başka değil. Ve arada dışarıya çıkıyorum. Öyle geçiyor yani benim günüm. Çoğunluk günüm bu kadar. Ne yapmamı bekliyorsunuz ki yani? Çoğunluk günüm bayağı geçerdi ama çok ve mesela şurada bilgisayar olsa daha da çok geçecek günüm. Ama işte ben video çekip editleyip ve kanalıma bakıp video izleyeceğim arada işte, anladınız. Öyle yani. Neyse arkadaşlar, işte bu video bu kadardı. Günlük yaptığım. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Yaptıysanız bay bay.